Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Pamir'le beraber Toyjoy diye bir sürpriz kutusu aldık. Bakalım içinden neler çıkacak Pamir. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Hadi bakalım başlayalım. Yardım edeyim mi sana?
Hayır, yardım et.
Hadi bakalım ne çıkacakmış.
Çok heyecanlıyım.
Bir tanesini sen, bir tanesini ben açalım mı?
Tamam.
Yoksa ikisini de mi sen açmak istersin?
Bir de bir sana.
Aa, Pamir, bir tane sarı, bir tane pembe çıktı.
Evet.
Hangisini açmak istersin önce?
En sarıyı.
Hadi bakalım. Aç sen. Yardım edeyim ister misin? Açabildin mi? Bunu da ben açayım mı? Hadi sen aç. Hadi. Hadi merak ediyoruz.
Allah!
Bakayım. Bunlar da ne? Bu ne Pamir? Bak sakız çıktı içinden. Bir tane de böyle sticker çıktı. Küçük minik cetveller çıktı Pamir. Çok küçük bunlar bak.
Allah!
Pamir bak. Küçücük minik cetveller çıktı. Çok güzel.
Anneciğim, tekrar açalım.
Dur önce bunu da açalım. Bak bunu da açalım sonra onu açarız olur mu? Bunlar burada kalsın.
Tamam.
Hadi onu da açalım bakalım. Yardımcı olayım sana.
Hadi.
Getir ben açalım. Getir getir getir. <gasps> Açıyorum.
Aç.
Hazır mısın?
Hazırım.
Wow. Pamir bunda da aynılar çıktı.
Evet.
Bunda da bak.
Evet.
Onda da sticker çıktı. Bunda da çıktı.
Anne.
Bir de sakız, iki tane sakız. <gasps> Pamir bir sürü küçük minik cetvelimiz oldu.
Şimdi bu ben yiyeyim.
Tamam. Ay çok güzelmiş. Arkadaşlar bir sürü aynı şeyler çıktı. İki tane sakız çıktı değil mi Pamir?
Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.